Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. En son yüklediğim video göz çevresiyle ilgiliydi. İç optik kasları çalışmıştık. Ee, şimdi normal e, göz çevresi kaslarımızı çalışacağız. Ee, ben e, galiba diğer videomda şunu söylemiştim. Hakikaten göz çevresine e, çok doğru çalışmak gerekiyor. Çünkü göz çevresinin bizim anatomisi çok farklı. Bir iç optik kaslarımız var dedim. Göz bebeğimizi böyle tutan üstten, alttan, sağdan, soldan, köşelerden. Bir de göz çevremizde bulunan, dışarıda bulunan kas grubumuz var demiştim. Ve şöyle bir şey var. Göz çevresinde düzgün çalıştığınız zaman, gerçekten o şeye uyduğunuz zaman göz çevresinden çok rahat, çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Ben buraya göz çevresiyle ilgili size kaç tane video yüklediysem günlük yoga rutininizin içine onların hepsini ekleyebilirsiniz. Hareket seçmeyin. Aa, bu hareket bana uygun mu değil mi demeyin. Mesela birçok insan e, yüz yoga rutininde iç optik kasları çalışmıyor. Siz iç optik kasları çalışmadığınız zaman e, göz çevresinden, göz çevresi kırışıklıklarından sonuç almayı beklemeyin. Onun için diyorum size defalarca her videoma başlarken hatırlatıyorum. Sayfamda hatırlatıyorum ve hep hatırlatacağım. Hareket seçmememiz lazım. Hareket seçmiyoruz. Bizim için yüz yogasına başlarken birinci kuralımız bu. Hareket seçmeyin. Aa, bu hareket bana iyi olur. Aa, bu hareket bana iyi olur. E, bu olayı yapmıyoruz. Bir de şöyle bir şey var. E, yüz yogasına nereden başlayacağımı şaşırıyorum diyorsunuz. Ben e, aslında siz kendinize benim bu sayfamı, e, YouTube sayfamı takip ederek bir yoga rutini oluşturabilirsiniz. Ne dedim ben size ilk başlarken? Yüz yogası dekolte bölgesinden, boyundan, yüz kaslarından böyle alından en son kafatasını çalışır, bitiririz dedim. Ne dedim? Kafatası bizim için çok önemli dedim. Buradan kendinize bir yüz yogası rutini oluşturabilirsiniz. Ben buraya kaç hareket yüklediysem hepsini yapın. Doğru, düzgün yaptığınız zaman da çok güzel sonuçlar alacağınızdan çok çok emin olabilirsiniz. Ama bazen ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki benim nazolabial e, çizgilerim var. Ben onlara yönelik bir hareket ısrarla istiyorsunuz, ısrarla istiyorsunuz. Aslında o kadar çok sayfayı takip ediyorsunuz. Ben de biliyorum. O kadar çok hareket biliyorsunuz. E, çünkü e, sonuç alamıyorsunuz. Sonuç alamadığınız için de benden sürekli hareket istiyorsunuz. Olay o değil ki. Olay bir şeyi sizin yanlış yapmanız. Yanlış yaptığınız için sonuç alamıyorsunuz. Mutlaka sonuç alırsınız. Almamanız imkansız. Bu kadar konuşuyorum. Yani bu kadar şeyini veriyorum. Yani sonuç almamanız imkansız ama yanlış yaptığınız sürece de hiçbir zaman için sonuç almayacaksınız. Hakikaten zor.
Ee, bir önceki videomda, şimdi bu videomda size yine göz çevresi kırışıklıkları ile ilgili bu videom ama bu videomda yine ben size göz çevresinin ayrıyeten bir anatomisini anlatmayacağım. Diğerinde anlattım. Hoş diğerinde iç optik kasları anlattım ama göz çevremiz biliyorsunuz böyle yuvarlak, sirküler bir kas grubundan oluşuyor. Ee, üçüncü videoda belki ayrıyeten tekrar bahsederim. Üçüncü videomuz da gelecek yine göz çevresiyle ilgili. Ee, o yüzden o kadar e, güzel çalışmamız gerekiyor ki, yani o kısımları e, çok iyi toparlamamız gerekiyor. Ee, ama benim söylediğim şeylere dikkat edin, beslenmenize dikkat edin. Bunların hepsini tekrar söyleyeceğim. Hareketi nasıl yapacağınıza dikkat edin. Hareket seçmeyin. Ee, beslenmenize dikkat edin, uyku düzeninize dikkat edin. Aldığınız takviyeler çok önemli. Aldığınız takviyeler sizi genç tutan şeyler, hücrelerinizi besleyen şeyler. Hücreleriniz nasıl besleniyor? Vücudunuz alkali mi, asit mi? Vücudunuz asitse asidin panzehiri alkali. O yüzden ne yapacağız? Vücudumuzu alkaliye çevireceğiz. Bunlar çok önemli. Ee, Eylül'deki e, online eğitimde bunların hepsinden sizlere bahsedeceğim. E, o eğitime katılabilirseniz katılmanızı tavsiye ederim ama e, sayıyı çok e, kısıtlı tutacağım. E, çünkü herkese yetebilmek istiyorum. Onun için e, bunlar çok önemli. Bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Vücudunuzu çalıştırmanız lazım. Sırt kaslarınız çok önemli. Buradaki kaslarınız e, kısa mı? Onları açmanız çok önemli. Yani çünkü vücudunuzdaki bütün kaslar, yüz kasları geliyor buradan boyun kasına, boyun kasları geliyor, göğüs kaslarına, hepsi birbirine bağlı. Hani bunu hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim. Çünkü hiçbir zaman için unutun istemiyorum, hafızanızdan çıksın istemiyorum ve sonuç almanızı istiyorum. Ben bu sonucu aldım, bu güzelliği yaşıyorum. Aynı şeyi siz de yaşayın. Çok basit bir e, ev yapımı, e, onu da sizinle paylaşırım. Güneş kremi kullanıyorum, çok memnunum. Ee, onun haricinde çok basit bir krem kullanıyorum. Ee, göz çevresi kremim yok. Ee, daha ne söyleyeyim ya, daha ne söyleyeyim. Bunlar benim için çok önemli. Ee, tabii aldığım içten beslendiğim için bunlar e, diğer başka şeylere gerek kalmıyor. İçten beslenmesem o dışarıdan aldığım tak, e, dışarıdan yüzüme e, uyguladığım, e, sürdüğüm kremlere de hiçbir etkisi olmayacak. Şimdi çok konuştuğumu düşünüyorum. Ee, hadi harekete geçelim diyorum.
Evet, şimdi hareketimize geçelim. Ee, bu hareketi yaparken hmm, önemseyin hareketi, çünkü güzel bir hareket. Hem göz torbalarımızı yok edecek, hem göz çevresi kırışıklıklarımızı yok edecek. Hakikaten e, çok güzel bir hareket. Gözaltı sarkmalarını yok edecek. E, önemli ve güzel bir hareket. E, ben hareketi yaparken e, yüz yogasında genelde şu eldivenleri, nitril eldiven ya da viniller kayıyor da bu nitril eldivenleri e, kullanabilirsiniz. Neden? E, kasa daha iyi hakim oluyorsunuz ve hakikaten o kası orada hissediyorsunuz. Evet, ben doğru kası kullanıyorum. Ben tam yerindeyim. Her şey kontrolüm altında gibi bir şey oluyor. O yüzden benim için bu nitril eldivenler çok önemli. Şimdi hareketi yaparken baş parmağımı güzelce göz çevremin dış kısmına koyuyorum. Orta parmağımı göz pınarıma koyuyorum. Ee, diğer elimi de diğer sağ gözüme koydum. Şimdi hareket neyi biliyor musunuz? Bakın. Hareket bu. Ama şimdi bu hareketi yaparken biz doğrusunu yapacağız. Doğrusu ne hareketin? Daha yavaş, kaplumbağa hızıyla demeyeyim, kaplumbağa hızıyla olmaz. Ee, daha yavaş e, ve e, kası doğru konumuna getirerek, yüz kaslarımızı da doğru konumuna getirerek hareketi yapacağız. Şimdi güzelce koydum parmaklarımı. Ondan sonra ilk önce şunu yapıyorum. İlk önce hop bakıyorum. Güzelce ta kafatasımın içine bakacak şekilde göz, gözüm, göz bebeğim yukarı kalkıyor. Ondan sonra güzelce parmaklarımı koydum. Ondan sonra bakın ağzımı hangi hale getiriyorum. Ondan sonra, ondan sonra harekete geçiyorum bakın. Bu şekilde hareketi yapıyorum ve bitiriyorum. Hareket esnasında normal nefes alıp vermeye dikkat ediyorum. Çünkü bazı hareketlerde nefesimizi tutmamız lazım. Tutmadığımız zaman o hareketten sonuç alamayız. Ama göz çevresiyle ilgili yaptığınız bütün hareketlerde nefes alıp vermenize aynı şekilde devam ediyorsunuz. Bakın şimdi hareketi tekrar yapacağım ve bitireceğim. Yaptım bu şekilde.
Dedik bu değil. Ne yapıyorum? Bütün kasları normal konumuna getiriyorum. Ondan sonra bakın. Hop yaptım. Güzelce en tepeye bakıyorum. Ondan sonra kavun. on kere yaptım ya. on defadan sonra sıkıştırma hareketi yapıyorum. Bakın. Yaptım. Mesela şurada on dedim. Bu şekilde de arkasından on kere sıkıştırma hareketi yapıyorum ve hareketimizi bitiriyoruz. Şimdi gelelim hareketi kaç defa yapacağız? Ee, üç çarpı on defa yapabilirsiniz. Yani üç set halinde. Birinci setimi güzelce on defa yaptım, on defa sıkıştırdım. O tek set benim için. üç set halinde yapın. Ee, günde kaç defa yapalım diyorsunuz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ee, sizin o yüzünüzdeki kırışıklığa göre artık ona siz karar verin. Ben sizi bilmiyorum, tanımıyorum, cildinizi görmüyorum. Ee, çok yoğunsa kırışıklığınız günde üç defa yapabilirsiniz. Yoğunluğuna göre aslında cildinizdeki, o göz çevrenizdeki kırışıklığın yoğunluğuna göre işte günde üç defa, günde iki defa ya da günde bir kere olarak bitirebilirsiniz. Ben günde bir defa çalışıyorum. Ee, bazen oluyor, bazı dönemler çünkü atladığım, çok yoğun olduğum dönemlerde yapamadım zaman arkasından böyle tekrar hop yaptığım zaman e, sabah akşam sabah akşam e, yapıyorum. O şekilde bitiriyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. E, katılabilecekler için Eylül'deki online eğitimime katılın diyorum. Oradaki eğitimimiz çok çok e, başka olacak. Tabii buradaki hareketlerden de olacak ama e, tabii e, bazı konulardan konular olarak da e, dop dolu ayrılacaksınız. Çünkü e, hep birlikte olacağız orada. Beslenmenize dikkat edeceksiniz. E, aldığınız takviyelere dikkat edeceksiniz. Hepsine dikkat ederek e, güzel bir eğitim olacak. E, bir kişiye de dedim çekiliş yapacağız. Yine bir kişiye de ücretsiz e, hediye edeceğiz o eğitimi. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Gerçekten vazgeçmeyin. İnanarak yapın. Mutlaka sonuç alacaksınız. Bir de şunu unutmayın. E, yıllar içinde cildiniz bu hale geldi. O yüzden birden böyle bir iki günde cildinizin toparlanmasını beklemeyin. Emek verin, sabredin, sonucunu göreceksiniz. Hepinizi seviyorum, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum.